Kanalıma hoş geldiniz sevgili korku hikayesi severler. Bu bölümde sizlere Derya'nın hikayesini anlatacağım. Hikayeye geçmeden önce bana destek olmak için ve videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hikayeye geçebiliriz. Benim adım Derya. Şimdi anlatacaklarım bana hala bir kabus gibi geliyor ama hepsi gerçekten yaşandı. Evliliğimizin ilk yılında başımıza gelenler sadece bizim hayatımızı değil, etrafımızdaki insanların bakışını da değiştirdi. Çünkü yaşadığımız şeyler o kadar sıra dışıydı ki kimse tesadüf diyemedi. Ben ve eşim Harun üniversiteden beri tanışıyorduk. Mezun olunca küçük bir butik açtık. Borca girdik ama işler yavaş yavaş yoluna girdi. Birbirimize bağlı, mutlu bir çifttik. Dışarıdan bakan herkes ne güzel gençler derdi. Ama işte mutluluk bazen en yakındaki insanın gözünü karartıyor. Harun'un kuzeni Elif. Çocukluğundan beri Harun'a farklı bir şekilde düşkündü. Ben bunu hep akraba sevgisi sandım. Hatta başlarda bana biraz soğuk davransa da pek fazla önemsemedim. Ama evlendikten sonra tavırları değişti. Harun'u sık sık arayıp anlamsız bahanelerle görüşmek istemesi, dükkana gelince saatlerce onunla ilgilenmesi dikkatimi çekmeye başladı. İlk başta kıskançlık yapmadım. Çünkü Harun bana sadıktı. Onun benden başka kimseye baktığını görmemiştim. Ama kısa süre sonra benim hayatımda bazı tuhaflıklar başladı. Evliliğimizin 6. ayında sürekli halsiz hissediyordum. Sabahları yataktan kalkamıyor, dükkana gitmek istemiyordum. Doktora gittim. Kan tahlilleri, vitamin değerleri hepsi normal çıktı. Psikolojik yorgunluk olabilir dediler. Ama ben biliyordum. Bu farklı bir şeydi. Evde yalnız kaldığımda üzerimde görünmez bir ağırlık hissediyordum. Kafamda sebepsiz yere karışık düşünceler dönüyor, Harun'a karşı anlamsız öfkeler besliyordum. Halbuki onun hiçbir suçu yoktu. Bir gece uyurken göğsümde sanki tonlarca yük varmış gibi bir baskı hissettim. Kalp krizi geçiriyorum sandım. Nefesim kesildi. Çırpınmaya başladım. Harun uyanıp beni kaldırdı. Hemen hastaneye götürdü. Ama sonuç sıfır. Hiçbir şeyiniz yok dendi. İşte o an anladım. Bu işin normal bir açıklaması olmayacaktı.
Bir süre sonra evde de tuhaf olaylar olmaya başladı. Önce küçük şeylerdi. Tarak, yüzüğüm, küpem sürekli kayboluyordu. Daha da tuhafı, kaybolan eşyalar hep saçımla ya da bedenimle ilgiliydi. Harun'un eşyalarına hiç dokunulmamıştı. Bir keresinde banyoda kullandığım tarağımı aradım, bulamadım. 2 gün sonra mutfaktaki tencerenin içinden çıktı. Harun bana unutuyorsun dedi. Ama ben unutmadığımdan emindim. Bir akşam mutfakta yemek yapıyordum. Ocaktaki tencere kendi kendine devrildi. O an mutfağın kapısında sanki biri gölge gibi belirdi. Ama gözümü kırptığımda kayboldu. Yorgunum, bana öyle geliyor diyerek kendimi kandırmaya çalıştım. Ama asıl beni korkutan olay aynada oldu. Banyoda yüzümü yıkadım, kafamı kaldırıp aynaya baktım. Yansımam bana bakıyordu ama dudaklarım kıpırdamamasına rağmen aynadaki ben hafifçe gülümsedi. O an beynimden vurulmuşa döndüm, çığlık attım. Harun koşarak yanıma geldi ama o aynaya baktığında hiçbir şey yoktu. Bir gün dükkanda alışveriş yapan yaşlı bir kadın çıkarken bana yaklaştı. Gözlerimin içine derin derin baktı ve dedi ki, "Kızım, bana darılma ama senin üzerinde çok ağır bir enerji var. Sende büyü olabilir. Kendine dikkat et" dedi. Dizlerim titredi. Kadına bir şey söyleyemedim. O an içimde bir şeyler parçalandı. Eve gidince olanları anneme anlattım. Annem boş laflar demedi. Tam tersine çok ciddileşti. Ertesi gün beni tanıdığı bir hocaya götürdü. Hocanın yanına girdik. Hoca ilk başta, "Kızım, sende musallat var. Bu kendi kendine olmaz. Biri sana bir şey yapmış" dedi. Dilim tutuldu, gözlerim doldu. Tam ağlamak üzereydim. Sadece dudaklarımdan şu kelimeler döküldü. "Hocam, yardım et. Ne yapacağım ben?" Hoca küçük bir kaseye su doldurdu. Dua okudu, bana verdi. "Bunun içine dikkatlice bak" dedi. Suyun yüzeyinde kendi yansımamı görmeyi beklerken simsiyah gözlü, ince yüzlü bir kadın belirdi. Gözlerimi kapatıp kaseyi elimden düşürdüm.
Annem korkudan titremeye başladı. Hoca devam etti. Sana yapılan büyü kıskançlık büyüsü. Amacı seni hasta etmek, eşinden soğutmak. Kısa sürede önlem alınmazsa evliliğin yıkılır dedi. O an aklıma tek bir isim geldi. Elif. Hocadan döndükten sonra hayatım tamamen değişti. O zamana kadar yaşadıklarım sanki küçük bir uyarıymış. Asıl fırtına o günden sonra başladı. Geceleri neredeyse hiç uyuyamaz oldum. Uyumaya kalktığımda yatağın içinde biri varmış gibi hissediyordum. Harun yanımda uyusa da üzerime bakan gözlerin varlığını çok net hissediyordum. Bazen başucumda biri eğiliyormuş gibi oluyor. Nefesimi hızlandırıyordu. Sabahları boğazımda morluklarla uyanıyordum. Harun'a gösterdiğimde düşünce çarpmışsındır dedi ama ertesi gün yine aynı morluk ters tarafta çıktı. İşte o an Harun da bana inanmak zorunda kaldı. Evde ise gariplikler daha da belirginleşti. Sadece ben değil, Harun da şahit olmaya başladı. Çamaşır ipine astığım kıyafetler kendi kendine yere düşüyor, evin içinde ağır bir yanık kokusu dolaşıyordu. Bir defasında Harun'un gözü önünde mutfak rafındaki tabaklar bir anda patladı. Artık ikimiz de korkuyorduk. Tekrar hocaya gittik. Hoca bu sefer çok net konuştu. Bu iş sıradan değil. Bunu yapan kişi sizi çok yakından tanıyor. En tehlikeli büyü kıskançlıktan yapılmış büyüdür. Çünkü o nefretle beslenir dedi. Harun şaşkınlıkla bana baktı. Kim olabilir dedi. Benim cevabım hazırdı. Elif. Ama Harun buna inanmadı. Olmaz öyle şey. O benim kuzenim dedi. Fakat günler geçtikçe Harun'un gözünün önünde yaşananlar onu da ikna etmeye başladı. Bir akşam Elif dükkana geldi. Normalde güler yüzlü görünürdü. Ama o gün bakışları çok sertti. Benimle neredeyse hiç konuşmadı. Harun'la saatlerce oturdu. Ben içeride müşterilerle ilgilenirken Elif sürekli "Derya çok solgun görünüyor. Hasta gibi. Bak sana zarar verecek bu kız" diye eşimi doldurmaya çalışıyordu. Bunu duyunca tüylerim diken diken oldu. Çıldırmak üzereydim. Beni Harun'un gözünde küçük düşürmeye çalışıyordu. Harun ona karşı çıkmadı. Ama eve gidince bana sarılıp "Senin yanında kimse duramaz Derya. Saçmalıyorlar" dedi. Yine de şüphe iyice içime yerleşmişti. Başka bir gece hayatımın en korkunç anını yaşadım.
Yatakta yatıyordum. Harun yanımdaydı. Tam uykuya dalıyordum ki ayak bileğimden çok sert bir şekilde çekildim. Yatak sarsıldı. Harun uyanıp ışığı açtı. Ama kimse yoktu. Ayağıma baktığımda parmak izi gibi kızarıklıklar vardı. Bu sefer Harun da dehşete kapıldı. Tamam dedi, artık inkar etmeyeceğim. Bir şeyler gerçekten var. O gece sabaha kadar ışıkları söndürmeden oturduk. Bir hafta sonra hoca bizi yeniden çağırdı. Dualar, ayetler okuyup bana üfledi. Sonra küçük bir bez bohça çıkardı. İçinden bir tutam saç, bir tutam kumaş ve kanla yazılmış gibi duran garip işaretli bir kağıt çıkardı. Bunu evinizin yakınında toprağa gömmüşler. Senin saçın bu, dedi. Benim dizlerim boşaldı. Harun şaşkınlıkla bana baktı. Ama bunu kim yapar ki, diye sordu. Hoca bana uzun uzun baktı. Bu büyü en yakınından gelmiş, dedi. O an tüm parçalar birleşti. Elif'in bakışları, sözleri, tavırları. Harun'a her şeyi anlattım. Tabii ki ilk başta bana inanmak istemedi. Ama o da sonunda parçaları birleştirdi. Birkaç gün sonra Harun Elif'in evine tek başına gitti. Döndüğünde yüzü bembeyazdı. Hiçbir şey söylemedim. Sadece baktım. Gözlerini kaçırıyordu. Konuyu açmaya çalıştım. Sesi titredi. İçimden büyük bir öfke geçti. Ama aynı zamanda içimde bir burukluk vardı. Çünkü Elif bizden nefret etmemişti. Harun'a olan takıntısı onu delirtmişti. Hoca büyüyü bozmak için 7 gün boyunca bize dua okuttu. Evimizi temizledi, her köşesine ayetler astı. Geceleri hala huzursuz oluyordum. Ama o ağır baskı, o nefesimi kesen varlık yavaş yavaş kayboldu. Bir ay içinde morluklarım geçti. Geceleri uyumaya başladım. Harun'la aramızdaki tartışmalar bitti. Evimiz yeniden huzurla doldu. Ama Elif'le olan bağımız tamamen koptu. Harun onu hayatımızdan çıkardı. O günden sonra bir daha görüşmedik.